Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Enes, yanımda arkadaşım. Ses ver bakayım bir çocuğum.
Hı hı, buradayım.
<laughs> Tabii ki de buradasın lan.
Niye?
Sahnene bak. Burada çifte hesaplaşma atılmıyordu. Tek hesaplaşma atılıyordu. Shelly ile.
Yeni Brock, eski Brock'la oynasaydım ben.
Yok, eski Brock burada oynanmaz ki.
Oynanır ya. Çok güzel oynanır.
Ya bak benim peşimden gelme.
Oynayacağım.
Ben bunu alırım zaten. Git onu al.
İki ağır siklet ne yapacağınız?
Edgar ağır siklet değil ki.
Ağır siklet değil mi?
Hadi kaybet oğlum. Kaybedene kadar biz bu maçı kaç olursak olak ben bekleyeceğim. Sizi bekletmeyeyim de. Tabii. Evet, salağımız burada. Aynen ben de salağım. Shelly almıyor tek hesaplaşmada. Shelly buradaki en iyi karakter. Şu anlık. Tık tık tok ulti atıyor. Zaten adamın işi böyle bak. Umur umur. Ölüyor ki. Ya bari e Evet.
Bu harita tam bana göreymiş lan.
Burada alacağın şeyi Piper'ı, ay Piper diyorum. Spike'ı dibine girince ta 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 yeneceğim. Shelly ağzını tüküreceğim de şuradaki tek yük bırakacağım orada. Gel bakayım salak Shelly'e. Seni bekliyorum. İki tane Shelly orada. Pi pi pi. De ananı siki ama. Ultisini. En azından iki yedim.
O kadar, o kadar kötü.
Sus sen sus sus.
Ver lan ben oynarım.
Allah Allah. Oynayamazsın bu telefonla.
He he bu.
Aha yanımda yükle doğdum. Aa, annem beni yeniden doğurdu yükle.
Ben ağzına bile vururum.
Adam kımıldamaya başlayınca tızına.
Aa, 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 aa. Ona ulti mi atılır lan?
Dibine girince ulti. He atılır.
Yok atılmaz, bir adam ulti atıyor. Allah Surge'ü at.
Fuck!
Evet. Tam o anda yaptı.
Search. Ağzınıza sıçacağım şimdi. Ben hangi karakter, nerede, nerede, neyle oynayacağını biliyorum. Lanet günde iki, iki aksesuarda bana iki mega kutudan altı yazdı. Biri bu, diğeri de bu çıktı. Allah belasını versin böyle işin. Gelin bakayım, elimde avokadoyla geleceğim çünkü. Aha oldu Brock. Sık bakayım.
Yeni Brock. Yok lan eski.
Aa, anane. Anane, anane.
Aynı mıymış?
Tiu tiu tiu. Hı. Fuck, geberdim. Hadi ultim olsa dırr, aksesuara basarım, hepsini yok ederim. Elimde avokadoyla ağzınıza sıçacağım ama kim? Ana avrat. Söveceğim de. Sevemiyorum.
Gitmiş lan.
Elimde avokado.
Sen kayıtta değilsin. Kayıtta mısın? Ha buradaymış o ay.
Bak istediğim zaman aks atarım ama atmıyorum.
Yap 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 yap. Ne sıkıyordun buna kodumun piçi. Ağzım yine bozuldu bak. Ağzım bu mübarek günde yine bozuldu amına kodum. Çocuğa şimdi ananı laciverte boyadı.
Aa, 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 aa.
Ondan sonra. Al nasıl şaşırttım ama sıçtım bunun çocuğa.
Ha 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 ha.
Heh, basarım şimdi aksesuar ta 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 ama birinin menziline girmesi lazım.
Tamam. Bok. İlk golü atan her zaman, yok lan iki golü atan her zaman galip.
İlk gol attı işte adam, sonra galip. Sıçtım bunun çocuğu. Şimdi ben sana süper bir taktikle geleceğim.
Hı hı hı. Ah.
Tuğba gel kanka.
Tuba.
Kanka sen de gel. Profesörü.
Noob lan bu.
Al.
I am going down, come back to you.
Gidiş dönüş değil.
Ben varım.
Dur lan amına kodunu eziki. Ezik çocuğu.
Tuğba'ymış. Ağzını yolunu okuduğumun Tuğba.
Tuğba sala. Video, videoda olduğumu bilmiyor.
Hmm.
Elinde avokado ile ben burada Shelly ile pusacağım. Geleni öldüreceğim. Ultim olduğu zaman da one.
Geliyor Primo paça paç.
Elp.
El Primo paça paç.
Baça baç baça baç. Ne oldu lan? Ne oldu amık?
Ananı ulti bassana.
Amık. Amık. Sik. Ulti niye basayım?
Evet, niye basmadın?
Tuğba sala hadi git git. Bu arada yeni şeyler geldi, sen kaçırdın.
Tuğba sana. Biliyorum ki ben kaçırmadım. Aldım onları. Evet aldım.
Yeni hesabımla.
Hı, yeni hesap lazım.
Ben burada pusacağım, geleni geçeni keseceğim. Kime şaka yapıyorum ya?
Aa, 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 adamlar seni dövüyorlar sizi.
Lan.
Yani Nani ölüyor mu?
Bizim takım gidiyor valla.
Nani ölüyordu.
Pıtı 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 pıtı.
Nani El Primo'yu kesmesi geldi.
Hadi hadi.
Lazımmış ki.
He, El Primo'yu zaten almış.
Burada El Primo da varmış.
Pıtı. Bak.
Baksana Poco da orada. I am boy.
Ay ne koç, ne koç, ananı avradını.
Orada Poco alırsan o gider.
Dört bin canımız. Pa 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 pa.
Poco Poco alırsan oradaki Poco gidiyor.
Amanın. Biliyorum. Laz'dan gördüm ben.
Ben azdan gördüm.
Lord, Lord Özel'den.
Benzerden gördüm.
Ben de. Aha gel bakayım T R. T R Umut gelirse.
Lord benzeri. Davet reddedildi. Bence Pro Plus.
Çevrenin dışını siktimin orası.
Geri zekalı Tuğba.
Şuraya bir...
Gerizekalı ki.
Şu an dünyadaki her oynayan kişiye şunu attım.
Nının bana da gelmiştir.
Kim gelirse.
Nının. Horus bu.
Orospu.
Horus bu bu. Kaçtı. Adam kaçtı.
Lusik.
Adamın adı Lusik.
Kaç? Oo.
dokuz bin dört yüz mü? Ben bu adamın içinden gel.
dokuz bin dört yüz ama adamda ne var? Gale bir efsanevisi var.
He bokumu.
Ya Horus boyu nasıl olmuş o?
Horus boyu almış, bir de Surge'ü yirmi beş rütbe almış.
Hmm.
Güçlüymüş ama doksan dokuz bin olduğuna bakma.
Adını biliyorum.
Lusik.
Nasıl bir küfürse.
<laughs> En başa gitseydin belki çıkar.
Sikerim senin amına kodumun piçi. Yeniden Lusik'i atarım bakalım.
Lusik sana.
Lusik. Sikik.
Lusik.
<laughs>
Adam pro oldu. Bu ne lan?
Nedir o?
Noob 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 noob.
Adamın efsanevisi varmış ama.
He, bende de var. Onun götmeye diye keserim.
Merhaba. Bakalım savaşçılarına.
Merhaba.
Bir efsanevisi var. Oo, Sprout. Ezik.
Ezik kaçtı.
Orospu! Hepiniz kaçarsınız orospu çocukları. Orospular. Ama orospu olun. Orospu.
Orospu.
Orospu. Bak. Orospu bu. <laughs> Orospu.
Orospu.
Oo Leon.
Of, ne lan lan o ezik buruk.
Oo ya herkese Crow varmış.
Chromu, what are you coming? Coming.
Leon yazmış ama kendisinde Crow.
Ama Crow daha
<laughs> Bir yerde kafa topunda bir V S atalım. Enes benim eski kafa topu hesabımla şimdiki kafa topu hesabım gitti. Gö göreyim.
kafa topu kafanın topu.
Bak önceden hepsi yirmi idi değil mi?
Hepsi, hepsi yirmi idi.
Ha? Tamam.
Eskiden hepsi yirmi idi.
Evet tüm gücüm yirmi idi. Şimdiki güçlerime bak bakalım. Kaç kişiymiş?
Na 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 na. Na na.
Bak. He, senin ağzına tıkacağım. Oy, o kaleme gol girdi. Şimdiki hesabım.
Şimdiki gücün ne?
Ben şuradan çık bir sıra düştüm, anladık he, he anladık he, o tamam he. Şimdiki hesabımdaki tüm güçler.
Seven dice, elli dokuz, welcome to, welcome to you. Welcome, I come back to you, welcome to you.
Şu mu iyi yoksa bu mu ya? Şu da bunun daha güçlü ama boyutu az. Bunun da boyutu elli yedi.
Where's bu güçlü? I am on the welcome back You welcome to you welcome.
Lan bir, lan bir git.
Ne? Mobizen'in şeyi logosu mu?
Hı.
Onu sakla.
Maçın oyuncusundan yapmayalım.
on dakika olunca mı video bitecek?
Hı. on dakika değil.
Şaka yaptım.
Hmm, şampiyonluk turnuvasına katılacağım. Reklamı bitirip hemen geliyorum. Reklam bitmiş, benim daha haberim yok.
Evet, ben geldim, onun şeyini açtım.
Aynen açtım. Ya tek oyuncu mu lazım? Ay. Oo, ben de ne sallamışım ha.
Sen oyun safı mı? Ha yok. Zeki Pro.
Hani?
Oyun safı bak. Yok lan, o da oyun safı değil.
Hadi maça başlayalım.
Oyun safı. Bu oyunun safı. Oyunun safı.
Ya oyuncu ben varım.
Safı. Oyunun safı. Yani saf bir oyuncu.
Buradan bir dakika. Oyun safına buradan selamlar.
Neden? Öyle.
Of.
O. Oyun safına burada selamlar mı? Görecek de. Gönder
üç, iki, bol şans.
Bunu yenemezsin. Bak şans, bunu yenersin. Çok basit.
Oo sana.
Bir easy bir adam.
Oo, ilk gol atan her zaman alır. İkinci golü atan da alır.
Bok alır. İkinci golü atan hiç alamaz, biliyor musun?
Gel. Al. Aynen. Ağla bebeğim ağla. Ağla bebeğim. Ben öyle.
Adam sana da ağladı düşündü diyor.
Gel kankam, kime ağla diyorsun? Puh sıfatına.
O üç, üç alan çok çok easy'sin falan mı diyor.
Pü pü pü. Hmm, tık tık tık. Gıdı gıdış gıdış. Oy.
Adamın etrafındaki şekille bak, oynayışına bak.
Kıç kıç. Boom.
Bozuk, bo, kol bozuk.
Aynen, senin kolun bozuk.
<laughs> Kol bozuk yazıyor.
Ben de diyorum ki öğren de gel kankam, kolun bozuk değil senin.
Öğren de gel.
Bıdiş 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 bıdiş.
Öğren de gel.
Oy.
O oyunu öğren de gel.
Öğren de gel.
Bu oyunu öğren de gel. Öğrenmiş de gelmiş. Bak bak bak.
Öğrenmemiş. Tam tersine hiç daha da kötüleşmiş.
Nasıl? Daha
Oyun the fonda.
I am the fun, the fun, the I find guys to you, welcome to you, welcome to you, welcome to you.
Kime şekil atıyorsun oğlum? Eziksin. Ezikken bile bana kafa tutuyor ya. Noob oyuncu. Kış, kış.
I find guys to you,
Gol. Yüzde bir milyon ben atacağım şimdi.
welcome back to you.
Bir milyon dedim ben de. Gol. Maç bitince size görüşeceğiz, bir gol iyi. Evet, diğer maçı da yenip geliyoruz. Yenilirsek de Allah
Ağlıyoruz.
ağlayan bebeleri susturma vakti. Arkadaşlar maçı kaybettim.
Evet, maçı gerçekten de ama kaybettim. Bakın. Bakın. Aslında size şaka yapıyordum. Maçın birincisi Pro Zekeriya. Turnuvada yarı finalle yükselen.
Turnuvada yarı finale yükseldi. Yana yana yana.
Selam İsmet. Video çekiyoruz YouTube. Evet, bu maç da bizim ama adamı size göstereyim ilk önce nasıl birisiymiş. Edgar Erdoğan'a
Edgar Erdoğan mı?
Erdoğan'a
Erdoğan. Erdoğan gel.
He, Erdoğan Alp. Anladım.
Ben dedim lan onu. Apiçere.
Aa! Dur. Böyle maç başlayana kadar böyle. Bağlantınız kesin vallahi adam hiledir ha.
Allah bayağı
Bağlantısı çekmiyor.
Oh my god, o adam hile bak böyle ay hadi kaçtı welcome back YouTube.
Bir tuşa basıyor adamın şutu bir anda aleve dönüşüyor.
Panama gosh, do you welcome back, do you welcome, do you welcome?
Video bitti. Şaka. Ya Allah'ım ya sabır, niye bana böyle bir adam verdin? Adam oyunun en güçlü karakterini çalmış ya.
Adam oyunun en güçlü karakterini almış ya. Pinti Panda değil mi lan? O.
Can.
O şey Bu adamın içinden geçemezsin.
Kıçı kıçı kıçı.
Bu adam impossible bir adam.
Anam. Pıçı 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 pıçı.
Adam çok...
Telefon diye hayatta bir şey bırak.
Arkadaşlar bugün delirme challenge oyununun yüzde yüz level'ına girdik. Daha fazla böyle adam on yaptı.
Yeter lan, sen ezik. Ağlama.
Ağla be be ağla.
Ben ağla kim lan? Ağla kim lan?
Ağla be ağla.
Sana gol atarsam bu maçın birincisi benmişim.
Yalan. On adam.
E ben de beşim yani, adam kadarım. Neredeyse adam.
Hani beş beş on.
Bir gol.
Yani beş gol attım ben.
Ben gol atarsam bu maç benim değil.
dört saniyede beş gol.
Senin gibi oyununda amına. Video bitiyor lan. Sinirimden ağlayacağım. Bitin. Siktirin gidin lan.